Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğitcan, sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi GTA 5 online oynamıyorum. <laughs> Çok garip bir başlangıç oldu. GTA 5 oynayacağım arkadaşlar. Single'dayım şu an.
That exhibit was amazing.
Ve arkadaşlar şu oyunun biraz sesini kısayım. Artık arkadaşlar GTA 5 biraz yoğunlaştıracağım arkadaşlar. Oyunun sesini falan. <laughs> Ay sesini diyorum. Şunu da hemen kapat. Yani bu seriyi biraz yoğunlaştıracağım arkadaşlar. Çünkü Karate'de de söylemiştim zaten bunu. Ve arkadaşlar şöyle, bugün neden online oynamıyorum arkadaşlar? Çünkü online'da çok fazla trolleyenler var. O yüzden şu anlık serbest mod yapalım diyorum. İlk önce bir dakika şu zıplama hilesini yapmam lazım. Oldu mu? Hayır olmadı. Bir dakika, polis niye geldi ya? Ana polis geldi, bir dakika. Arkadaşlar bugün yapacağımız şeyler şunlar. İlk öncelikle bir zıplama hilesi yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra o arabanın içi çok iyiymiş yalnız. Beyaz direksiyon. Bu arada arkadaşım Berke var yanımda arkadaşlar. Arkada oturuyor, sesi gelmez size. Berke bak. Arabanın şeyi çok güzel. Yani çok güzel derken o da PS3'te oynuyor şu an. First person olmadığı için gösteriyorum. Beyaz direksiyonu ilk defa görüyorum bu arada ben oyunda. Lan nereydi ya? Arkadaşlar bugün kuşa falan dönüşeceğiz. Yani artık ne çıkar bilmiyorum ama böyle hani potato mudur nedir, garip bir şey ismi. O her neyse işte onlardan yiyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz çünkü PS4'lerde ve PC'lerde böyle bir şey var. Efendim? Ha aynen, bir de Xbox One'larda bu işte adı neyse işte onu yiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra neye dönüşüyorsunuz bilmiyorum yani. Hayvana dönüşüyorsunuz kesin de. Ben şu an onun nerede olduğunu hatırlamaya çalışıyorum. Polisten de kurtulsak iyi olacak. Burada değil. Nerede lan? Burası mı? Bir dakika. Abi sanırım buldum. O polis buraya mı geliyor? Güzel, buraya gelmiyor. Şöyle bir saklanalım. Süper, tamam. Şimdi şu zıplama hilesini yapacağım fakat neden olmadığını bilmiyorum. Bir dakika, bir daha bakayım. Telefondan bakıyorum arkadaşlar. Bu muydu ya? Vallahi bu süper zıplama. Bir dakika. Ha tamam, anladım.
Evet, yaptık arkadaşlar. Evet, çok gerizekalıca bir düşüş oldu. Anam anam anam. Ananın gözü lan. Oradan nasıl düştük öyle? İstesem yapamam onu. Şimdi şurada. Evet, balkona değilmiş, onu anladık. O zaman şuralara bir bakayım. Abi bu ne kadar <laughs> gerizekalıca bir düşüş. Şuraya umarım tırmanabiliriz. Evet, rahat bir şekilde tırmandık. Burada bir çalılıkların arasında olması lazımdı o. Neyse işte ismi. Çok da zor yerlerde ha. Gerçi bu bir andan doğru olduğuna emin değilim. Bir videoda görmüştüm arkadaşlar. Kanalın adı yabancıydı. Suyun içinde falan değildir herhalde, değil mi? Şu mu lan? Yok, o değil abi. Bu arada arkadaşlar Xbox kumandasıyla oynuyorum. Gerçekten şimdi onun nerede olduğunu hatırlamıyorum ya. Ondan sonra bir sonraki bölümünde yaparız. Bugün bir de şey yapacaktım arkadaşlar. Çıplaklar kampı diye bir şey varmış. Onu öğrendim. Gerçi bunu öğreneli bayağı olmuştu da. <laughs> GTA 5 yoktu o zamanlar bende. Yani PS3'ümde vardı. PS3'ten de video çekemiyordum. Bu arada ben buraya niye çıkıyorum onun hakkında hiçbir fikrim yok. Umarım ölmem. Evet, suya düştük.
Oh man.
Şöyle çık. Evet, uçuyoruz anasını satayım. Oha! Harika bir düşüş. O zaman çıplaklar kampına gidelim. Şöyle ilerlersek. Tamamdır. Hileyi de boşu boşuna açmış olduk. <laughs> Şimdi bakayım abi, çıplaklar kampı neredeydi? Buralara çok yakın olması lazım. Şurada olabilir. Oraya bir işaretleyelim. Wow! Bu arada arkadaşlar yakında arkadaşım Berke de GTA 5 alacak. Yani yakında demeyeyim, ne zaman olacağı belli değil. Onunla beraber de video çekebiliriz. Kendisi de isterse. Online'da. Ya da single'ı nasıl çekeceğiz onu da bilmiyorum ama. Şöyle bir ilerleyelim abi. Ops.
Şöyle. Hadi abi, daha da hızlı. Yaparsın. Kayma kayma kayma. Arabanın ses efektleri gerçekten çok iyi PS3'e göre.
You look amazing.
Şimdi buralarda olması lazım abi. Bir dakika, şöyle yavaştan gidelim ve galiba orası gece açılıyor. Yani gece açılıyor derken geceleri şey oluyor. Ne denir ona? Bu arada nerede olduğunu bilmiyorum ya.
Cocksucker.
Telefona bir baksak mı? Burası değil. O zaman arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Videoyu durdurup telefona bakayım çünkü sizi de sıkmak istemiyorum. Bunlar ne yapıyor lan burada? Ana! Bu ne lan? Yoga dersi veriyorlar. Dur bakalım. Selamünaleyküm millet. Ben de katılmak istiyorum. Evet, bu karının <laughs> arkasından Berke. Aa, erkekmiş lan bu. <laughs> Pardon. <laughs> Bu erkek olduğunu bilmiyordum.
Slow in the motherfucking head.
Evet, kavga çıktı sanırım.
Hey, fuck stick. Fuck off.
Kes lan. He, kaçarsın öyle. Mermim bile yok lan. Amına. Niye hiçbir silahımın mermisi yok? He, evet, az önce Berke oynuyordu arkadaşlar bunda.
Let's go.
Polise yakalandığım için <laughs> bütün silahlarım gitti. O zaman. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi ben bir videoyu burada durdurayım. Hemen geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda eve geldim. Yerini öğrendim. Bu arada o çıplaklar kampı değilmiş, Playboy'muş arkadaşlar. Şimdi burada direkt yatacağız. Akşam olması için. Çünkü akşam çıkıyor kızlar. <laughs> Umarım PS4'te de öyledir. Çünkü benim izlediğimde PS3'te arkadaşlar. PS4'te diyorum, PC'de şu an. Benim izlediğim PS3'teydi. Umarım hala öyledir. Değilse de yapacak bir şey yok. Merhaba Çap.
I gotta train your ass to use the John.
Evet, kafamı merdivene vurdum.
I gotta train your ass to use the John chop. That's a big ass pile of shit.
Evet abi, çık bakayım. Acaba güzel kıyafetler mi giysek ya? Bu arada akşam yapmayı unuttum. Evet, harika. Süperiz. Akşam yapmayı unuttuk. Ve evden çıkıyoruz. Çap niye benimle geliyor onu anlamadım. Çap gelme. Öldüreyim mi? Yok oğlum, sonra bir daha doğmaz falan.
Ha. Başar yazıktır ya. Kanka şu telefon sesini kısar mısın? Telif yiyeceğiz şimdi. Gerçi videoya gelmemiştir de.
Another turd chop? Oh, I gotta school your ass.
Evet, en yakın neresi? Bu arada arkadaşlar şurası gideceğimiz yer. Videoyu durdurup bakabilirsiniz detaylı bir şekilde. Ben hemen şuradan bir kıyafetler giyeyim. Atletle gitmeyelim oraya ya. Ops. Kırdık, evet. Harika.
Not the car!
Şöyle sürelim. Şuradan sağa dön. <laughs> Bu arada arkadaşlar orada yani kıyafetle gideceğiz fakat şöyle bir şey var. Şimdi çıplak olmama şansları da var. O yüzden çok da heyecanlanmayın. Çünkü ben PS3'te izledim. Gerçi fark ediyor mudur bilmiyorum ama. Dön dön dön. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi şu sağ taraf Playboy'un mekanı. Biz hemen şuradan kıyafet alıp gelelim. Sanırım saat 11'den sonra falan olması gerekiyor diyecektim. Zaten saat 2.
Watch out, babe. You're
Evet abi şöyle.
Hello there.
Selam kızım.
Let me know if you need help.
Ben pantolon da alalım, pantolon. Al al. Şöyle siyah bir şey al işte ama. Uğraşamam zaten, sadece şimdilik giyeceğim.
I can tell you have good taste.
Oo bak bunlar da fena değilmiş. Ceket yok mu ya doğru düzgün? Evet, ceket yok abi burada. Ceket olmazsa bu onu da alabiliriz çünkü o hoşuma gitti. Ceket bunlar, tamam. Sana da hiç yakışmıyor abi ceketi vallahi ya. Yalnız renkler güzelmiş ha. Ben hızlı hemen bir tane seçeyim. Şöyle gidelim ya. Sportif olsun. Ya da bu güzel, bu güzel.
Thanks for shopping with us.
Aynen tamam. Böyle gidelim abi. Görüşürüz kadın. <laughs> Görüşürüz kadın yalnız. Şuradan.
Make sure Sure you
Neresi mi? Ver kanka. Bak tam şurası, ver. Burası mıydı la? Arkadaşlar şu an Berke de soruyordu, o yüzden şey yaptım. Şurası olması lazım. Evet, bunu yükleyelim. Tamamdır. Geldim arkadaşlar. Nerede bizim gideceğimiz mekan? Kanka evet, doğru yere işaretlemişim orası. Evet, hemen gidelim. Şuradan giriş olması lazımdı. Nitro sesleri de gerçekten çok iyi. Haydi arabaya gelelim ya. İçerisi bayağı uzun çünkü. Gir gir gir.
Everything changes.
Kapıyı da kim açtıysa artık. Uzaktan kumandalı. Evet. Kızlar beni bekleyin, ben geldim. Haydi bakalım. Ben koşarak gidiyorum abi. O kız çıplak mı? Aha.
So what's up?
<laughs> Berke.
Well, you know, my left ACL's playing up again. My right knee joint, bone on bone.
Gördün mü? <laughs> Şöyle bakalım hatta.
I sprained my groin big time yesterday. Other than that, I guess I'm good.
Yok, Franklin.
Little
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıplak kızlar var burada.
I'm drying out.
Bakayım başka var mı?
Gotta lube up.
Someone's on the run.
Kanka galiba bu kız da çıplak diyecektim. Değilmiş. Herhalde burada sütyenle dolaşmak ayıp değil abi. Oha! Berke! Bak, suyun yarısına kadar girdiğim için yarısı ıslandı. Şeyde olsa direkt her şey ıslanıyor. Evet. PS3'te öyle mi? Hiç fark etmedim lan. Diğer kızlar nerede lan? Evet, burası boş. Burası terk edilmiş. Şurada millet, bir dakika şuraya bakalım. Bu arada mağara gibi olan bir yer ne alakaysa artık. Bu da mı çıplak? Yok, bu değil.
I've been working on making my pecs big.
Bu erkekmiş lan.
Yeah, I know.
Şunlara bakayım.
Yo, dude.
Yok ya, o kızı kaçırmayaydık iyiydi. <laughs> Sen de böylesin kız. Yok, sen değilsin, tamam. Evet beyler, o kızı kaybettik. Videoyu durdurup bakabilirsiniz orada. O ne lan?
looking sexy, honey.
You don't have to tell me. I never use less than factor 75.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Playboy böyle. Bu kıza bakmıştık mı lan?
Someone's on the run.
Her tarafımız ıslandı anasını satayım. Bir dakika, şöyle bir şey yapsak belki bir daha olabilir. Bir arabaya bir daha bineyim. Güzel kıyafetle gelince geliyorlar galiba kızlar böyle. Anlamıyorum. Böyle bir tur atayım.
Start, you piece of crap.
Şöyle. Evet, bir daha gidiyoruz. Bir şey değişeceğini sanmıyorum. Ve değişmedi de. <laughs> Bu sefer herkes yok oldu çünkü sabah oluyor. Anladım, tamam. Sabah oluyor o yüzden arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, istiyorsanız bu videoyu da burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.